Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Kaş korse kadın tişört small, medium, large, x large bedenlerde iki farklı rengi mevcut arkadaşlar. Adet fiyatı 110 lira. Arnica elektrikli süpürge 2700 lira fiyatı. Vakumlu erzak saklama kabı 3.2 litre kapasiteli, adet fiyatı 100 lira olacak. Arkadaşlar hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya da bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kataloğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bonera 24 santimetre seramik tava, yanmaz yapışmaz bir ürün, 280 lira fiyatı. Argesta kadın terlik 37, 38, 39 ve 40 numaralarda arkadaşlar, kalın tabanlı bir ürün, 135 liralık fiyatı var. Emsan alüminyum ezme karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı. Banyo paspas seti yine ikili bir ürün arkadaşlar, fiyatı 230 lira. Dekorlu dikdörtgen büyük tepsi 51'e 38 cm ebatlarında, fiyatı 150 lira. Tefal'den beşli servis seti 6 taksit fırsatıyla 350 lira fiyatı.
Renkli desenli cam su şişesi 750 ml kapasiteli, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira.
Deterjan hazneli mop geliyor. Mikrofiber paspaslı beraber arkadaşlar 420 lira.
22 santimetrelik karnıyarık tenceresi 250 lira fiyatı. Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün.
3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 liralık fiyatı olacak bu ürünün. Kaş korse kadın pantolon small, medium, large, x large bedenlerde farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 150 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez 160-200 cm ebatlarında membranlı bir ürün 235 lira.
Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut, 165 liralık fiyatı var.
Cam renkli gravürlü sürahi 1800 ml 280 lira. Molinella tek kişilik baskılı pike 160-220 cm ebatlarında 245 lira.
24 cm kek kalıbı adet fiyatı 280 lira.
Desenli seramik pizza tabağı 31 santimetrelik 110 lira olacak. Siyah cam ankastre seti geliyor Kumtel'den, 2 yıl garantili davlumbaz, fırın ve ankastre ocak ücretsiz kurulumu mevcut. Fiyatı 6800 lira. Hisar Optima'dan düdüklü tencere 6 litrelik paslanmaz çelik ve ergonomik kulplu bir ürün, fiyatı 650 lira.
Vantuzlu kaydırmaz paspas geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 100 lira. Benante kızartma tenceresi, kızartma teli ve cam kapağı ile beraber arkadaşlar 22 cm çapında bu ürün 300 liralık fiyatı olacak. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 110 lira. Naturlove'dan bambu çerçeveli cam kesme tahtası 160 lira adet fiyatı. Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti 500 liralık fiyatı olacak. Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 39,50. Tek fiyat maşa çeşitleri geliyor. Pasta maşası, makarna maşası ve salata maşası adet fiyatı 45 lira. Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira.
Çocuk kulaklığı 250 liralık adet fiyatı olacak. 2 yıl garantili bu ürün.
Kulplu badya seti 47,50 fiyatı olacak. Üçlü set fiyatı. Hisar Optima'dan altılı tatlı kaşığı seti 180 liralık fiyatı olacak.
Tek kişilik lastikli çarşaf 110 liralık fiyatı var. Cam baharatlık geliyor. Farklı kapak renkleri mevcut. 20 lira adet fiyatı var.
Fonksiyonel askı çeşitleri 22,50 adet fiyatı. Hisar Optima'dan altılı yemek çatalı seti 220 liralık fiyatı olacak. Yastık alezi 100 lira fiyatı. Şef bıçağı 19 cm 230 lira. Mısır kovalı pipetli bardak adet fiyatı 47,50, farklı renkleri ve desenleri mevcut. Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 34,50. Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var. Tefal markasından 20 santimetrelik şef bıçağı paslanmaz çelik ve ergonomik kullanımı mevcut arkadaşlar. Peşin fiyatına 6 taksitle 285 lira fiyatı. Dikey elektrikli süpürge 2 yıl garantili 600 watt gücünde 1 litrelik toz haznesi mevcut, fiyatı 1000 lira. Hisar Optima çelik derin tencere 22 cm 580 lira. Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 39,50. Mini ütü masası geliyor 30'a 74 cm boyutlarında 220 lira fiyatı.
Mouse ve mousepad ikili bir ürün 160 liralık fiyatı olacak.
Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak 100 liralık fiyatı var. Çift renk kase çeşitleri geliyor 3 litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı 29,50, farklı renkleri de mevcut. Tül perde adet fiyatı 90 lira. Lüks post halı 275 lira.
Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak. Tek fiyat fırça çeşitleri 19.50'lik adet fiyatı olacak. Borosilikat bombeli bardak 300 ml 70 lira fiyatı. 3 kapaklı metal ayakkabı dolabı 1200 lira.
Lav Tokyo meşrubat bardağı üçlü bir set 80 liralık fiyatı var. Polo Smart Karaoke mikrofon 2 yıl garantili 300 lira fiyatı.
IceMax'ten buz aküsü 350 mililitrelik adet fiyatı 15 lira.
Basketbol topu 240 liralık fiyatı var. Desenli meşrubat bardağı adet fiyatı 29 lira.
Dilimleme bıçağı 18 cm 200 lira. Kahvaltı seti 9 parçalık bir ürün 400 liralık fiyatı var. Emaye Kozmetik 60 lira olacak fiyatı. Hisar Optima'dan altılı çay kaşığı seti 150 liralık fiyatı var.
43 inç Google Smart TV 2 yıl garantili 9000 lira fiyatı.
SM Comfort'tan kadın çapraz sandalet 37, 38 ve 39 numaralarda adet fiyatı 200 lira. Masa örtüsü çeşitleri geliyor farklı renklerde, su ve leke itici özelliği mevcut arkadaşlar. 140'a 210 cm ebatlarında adet fiyatı 90 lira olacak. Bölmeli dikiş kutusu 6 litre kapasiteli arkadaşlar, 89 liralık fiyatı var. Hisar Optima 30 parça çatal kaşık bıçak takımı 1400 lira. Kumtel'den 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2 yıl garantili bir ürün 1500 watt 2100 lira fiyatı. Bonera seramik derin tencere 22 cm çapında yanmaz yapışmaz bir ürün 400 liralık fiyatı olacak. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set arkadaşlar, 450 mililitre kapasiteli 18 liralık fiyatı var. Molinella tek kişilik lastikli çarşaf 100'e 200 cm ebatlarında 115 liralık fiyatı olacak. %100 pamuk ve farklı renkleri de olan bir ürün.
LG markasından 50 inçlik Ultra HD Smart TV 2 yıl garantili 17.500 lira.
Yüksek taban kadın terlik geliyor 37, 38, 39 ve 40 numaralarda arkadaşlar, adet fiyatı 80 lira.
Emsan markasından 5 parça servis seti, set fiyatı 280 lira.
Pipetli bardak geliyor. Farklı renk seçenekleri mevcut bu ürünlerin, adet fiyatı 15 lira olacak. Evet, bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.